Getirmedim mi onu? Hayır o değil. Kollar da içeride. Siyah kolu getirsen. Ne izledik oğlum? Ne izliyorsun? <laughs> Ne oluyor?
İşletmedir, iktisattır. Bunlarla belki paralel düşünebiliriz. Ee, yok yani onlar yerine endüstri mühendisliğini tercih ederler.
Yürü git amına koyayım ya.
Onu demek istiyorum.
Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Şu an benim olduğum işte üç üç kişi başvurdu, tamam mı? Biri endüstri mühendisi, biri işletme, biri de iktisat. Atıyorum şu an. Beni tercih ederler ilk. Aynı üniversiteden yani diğer şeylerin aynı olduğunu varsayarsak. Dil, mil her şeyin aynı olduğunu varsayarsak. Ama ben, o zaman o zaman çok paran olacak ama ben olmayacağım.
Bu çocuğu bak sürekli geliyor. Gel ya gel. Özden content gülüyorlar. Gülüyorlar. Bak komik nasıl gülüyorlar bak bak. Nasıl gülüyor hepsi nasıl gülüyor bak. Oo fena gülüyor lan.
Aa boktan boktan geç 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 geç.
Bendenim.
Aa, aa. <laughs> Neyim saçmalamayın çocuğu.
Orada kaleciyi görünce boktan değişine öyle bir mutlu oldum ki. Gözlere bak. Livakovic'in gözlere bak. Livakova. Gel. O da yüz altı ve ikinci kanadını açılmak için tamam aldık.
Koş. Koş bence.
Da ne koşturuyorsun?
Ananı sikeyim.
Yavaş yavaş bize korkmayacaktık ya. E ne yapacağız şimdi amına koyayım? Gelse kurtaramaz yani, anladın mı? Lazia yapacağım.
Neden?
Öyle.
Ne özelliği var?
Çok saygı duyuyoruz. Çok saygı duyuyoruz.
Neden?
Çok bilge, çok iyi bir mafya bir adam.
Neyine? Bak aferin, burnun daha temiz duruyor.
Çok bana geçen gün sordular yüzünü neyle siliyorsun çok güzel pürüzsüz duruyor diye. Halbuki hiçbir şey de yapmamışım.
Kim sordu?
En... Vallahi chatte yazıyorlardı. E zaten fıstık
Kesinlikle kamera açısı, şey ışık açısı vesaire. Tolunay'ın yüzü bok gibi. Net. Bak mesela şu an benim yüzüm de güzel görünüyor. Benim yüzüm bu kadar güzel değil. Ben bu kadar güzel değilim arkadaşlar.
verebilirsiniz ki korkmayalım. Ara ara ve ananı sikeyim elim yandı. Ara ara spoiler verin ki korkmayalım değil mi Özdencim?
Doğru.
Bu ne lan bunu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Aklımı çıkarttı orospu çocuğu. Wow.
Ay çok kötüydü.
Amına koydum oğlu. İlk defa harbiden içimi çekti.
Son zamanlarda yayın açanlardan söyle o zaman.
Kadın.
Tuzak soru mu?
Yo hayır, tuzak değil valla.
Tuzak gibi duruyor.
Valla değil, söyle.
Amorant.
Hayır, Türk diyorum ya. Aptal.
Ananı sikeyim, midem midem sıkıştı amına koyayım.
Malsın.
Şaka şaka o kadar güzel geldi ki midem sıkıştı. Nasıl chat? Yakala yakala. Yanım babanı.
Koş koş pas pas. Hadi.
Ananı sikeyim, git at git at git at. Vur.
Pas. Git pas.
Çok güzel. Aferin lan, aferin lan.
Oo, Van Persie güzel gol.
Öğreniyorsun, aferin aferin. Aferin maşallah. Öğreniyor öğreniyor, helal olsun. R bir ile vuracaksın. Güzel vurdun, helal olsun Özden'cim.
Evet yaptım arkadaşlar. Şu videosunu çekmek ya.
Vallahi helal. Salih Uçan attı. Lan ne videosu, yayındayız zaten. dört bin iki yüz kişi canlı izliyor. <laughs> Geç R birlere bas. R O o içeceğini bir daha o mouse'un oraya koyarsan Özden.
Neden değiliz?
Tamam mı? Nerede o
<laughs> Hayır.
Also was ich dir dann
Cristiano oğlum?
Tolunay'a o kadar sinirlendim ki.
Dur duymuyorlar, dur dur. Ya şu ekranı arada bak.
Nezi şikayet etmez ne oluştu.
Tamam çek. Tolunay'a o kadar sinirlendim ki ne oldu biliyor musunuz? Kediler kavga etti. Bir tanesi şeyin tepesinden düştü. E, kapının tepesinden düştü.
Yuh Özden, kedilere de bakamayacaksan niye sahiplendin? Ta anasını.
E sus lan. Kapının tepesinden düştü.
Pardon.
Sonra ben de ona bir şey oldu mu diye bakmaya giderken elimdeki içecek...
Sol soldan sol elini
<laughs> Gördün, gördün mü ne yaptın? <laughs> Ne yaptın gördün?
Antep Antep fıstığını görünce ağzım sulanmış ya.
<laughs>
<laughs>
Resmen bir tükürük attı bana. Resmen bir tükürük attı.
Ante.